Gazabından koruyacağım.
B planı bize doğru geliyor.
Yavuz koyayım.
Bak göreceksin. Samet bu gazabından koruyacağım.
Burada olsaydı.
Ben bana çocuğu vereceğim.
Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle artık Azize ve Devran birlikte huzuru bulsun diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Sahipsizler dizisi son bölümde Azize'nin başı yine dertten kurtulamadı. Yeni bir bela kapıda. Maalesef bu yeni düşmanlar Azize ve Devran'ın hayatını altüst edecek. Ancak ne olursa olsun Devran asla pes etmeyecek. Onların da fişini çekecek. Yavuz şimdilik Devran'a düşman görünse de ilerleyen bölümlerde sürpriz bir hamleyle Azize ve Devran'ın yanında yer alacak. Hepimizi ters köşe yapacak. Yeni bölüm bu kez gerilimi bir üst seviyeye taşıyacak. Fragmanda Azize'nin "Lütfen kardeşimi bana geri ver baba" çığlığı kalpleri dağılıyor. Bu replik Cemo ya da Samet'in tehlikede olduğunu ima ediyor. Görünüşe göre Yavuz'un intikam planı devreye giriyor. Oteli kaybeden Yavuz, Haşmetlerle gizli bir ittifak kurarak kardeşlerden birini kaçırıyor. Baba hitabı ise Devran'a veya geçmişteki babaya gönderme yapıyor olabilir. İkinci fragmandaki "Kardeşim nerede?" sahnesi bir aramayla dolu bölümün habercisi. İstanbul'un karanlık sokaklarında bir kovalamaca, Mardin'e uzanan bir yol ve aile meclisi toplantısı bekleniyor. Açılış sahnesi muhtemelen Devran'ın otel kutlama yemeğiyle başlayacak ama bir telefonla her şey değişecek. Kaçırılan kişi muhtemelen Balım olacak. Çünkü en savunmasız olan o. Bu olay aileyi derinden sarsarken kardeşliğin sınırlarını test edecek. Azize 37. bölümde büyük bir dönüşüm yaşayacak. Artık fedakar bir anne değil, akılcı bir lider olarak sahneye çıkacak. Yavuz'la gizli buluşması ters tepecek ve kardeşinin kaybıyla yüzleşecek. Gözyaşları sadece acıyı değil öfkeyi de temsil edecek. Devran'ı senin zaferin yüzünden diye suçlayabilir. Bu sahne Azdev hayranlarını üzecek ama ilişkiyi derinleştirecek. Devran ise aşiret desteğine rağmen aile içindeki kırılganlığı fark edecek. İntikam yerine diplomasiye yönelebilir. Örneğin Haşmetlerle barış görüşmesi gibi. Ancak fragmandaki sert bakışları Yavuz'la hesaplaşma sahnesine işaret ediyor. Devran'ın iç sesi dizinin ana fikrini yansıtacak. Güç korumak için mi, yoksa kaybetmemek için mi?
Cemo, kardeşinin kaçırılmasıyla intikamcı moda geçecek. Melis'le mutluluğu kısa sürecek ama Cemo'nun sokak sahneleri bölüme aksiyon katacak. Zeliha ise evlilik baskısına rağmen kurtarma planında aktif rol alacak. Ayhan Hoca'nın kardeşini reddedip ailesini kurtarmak için kendi planını yapabilir. Fidan ve Samet daha arka planda kalacak ama duygusal destek verecekler. Fidan'ın hacker yetenekleri Yavuz'un izini bulmakta işe yarayabilir. Eğer Balım gerçekten kaçırıldıysa, bölümün en duygusal sahneleri ondan gelecek. Sahipsizler 37. Bölümde baba figürünün yokluğu ve aile kavramı yeniden sorgulanacak. Baba kelimesi Devran'ı işaret ederek aileyi sembolik biçimde yeniden tanımlayacak. Aşiret gelenekleri ile modern şehir çatışması Yavuz'un intikamında zirve yapacak. Mardin'den gelen Hazar, kültürel fırtına yaratacak. Keşke annem de burada olsaydı repliğiyle anne figürünün hayaleti hikayeye dokunacak. Göç ve aidiyet teması burası bizim babamızın evi direnişiyle öne çıkacak. Yönetmen Cem Karcı bu bölümü dar mekanlarda çekerek gerilimi artıracak. Beklenen flashback sahnesinde anne baba geçmişi anlatılacak. Bölümün ana konusu Balım'ın kaçırılması olacak. Yavuz, otelin intikamı için Haşmetlerle işbirliği kuracak. Azize, Devran'a artık yeter diyerek onu harekete geçirecek. Devran aşiret ağıyla kurtarma operasyonu başlatacak. Cemo, yaralansa da yaşayacak. Zeliha, evliliği reddedip aileyi koruyacak. Hazar Devran'ın yanında olacak çünkü Kevin'in ölümünden Yavuz'un sorumlu olduğu ortaya çıkacak. Finalde kurtarma sonrası aile yemeği sahnesi olacak. Ancak Yavuz'un oteli yakma planı bölümü cliffhanger ile bitirecek. Reytinglerde bölüm 6.0'ı aşar. Sosyal medyada Kardeşim Nerede etiketiyle trend olur. Sahipsizler 37. Bölüm duyguyu ve aksiyonu dengede tutan bir dönüm noktası olacak. Azize'nin liderliği, Cemo'nun olgunlaşması, Devran'ın iç mücadelesi diziyi ileri taşıyacak. Bölümün mesajı: kardeşlik asla sahipsiz değildir. Fragmanlardaki yoğunluk, bölümün %60 drama, %40 aksiyon oranında ilerleyeceğini gösteriyor. Sonuç olarak Sahipsizler 37. Bölüm duygusal patlamalarla, tehlikeli ittifaklarla ve aile bağlarının yeniden sınandığı bir bölüm olacak. Gerçek sürprizler için çarşambayı bekleyin. Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle artık Azize ve Devran birlikte huzuru bulsun diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Sahipsizler dizisi son bölümde Azize'nin başı yine dertten kurtulamadı. Yeni bir bela daha kapıda. Bu kez olaylar sadece İstanbul'da değil, Mardin hattına da taşınacak. Maalesef bu yeni düşmanlar Azize ve Devran'ın hayatını altüst edecek. Ancak ne olursa olsun Devran asla pes etmeyecek. Onların da fişini çekecek. Yavuz şimdilik Devran'a düşman görünse de ilerleyen bölümlerde sürpriz bir hamleyle Azize ve Devran'ın yanında yer alacak. Hepimizi ters köşe yapacak. Bu bölümde eski dostluklar yeniden sınanırken yeni düşmanlıklar doğacak. Özellikle Yavuz'un geçmişteki ihaneti yeniden gündeme gelecek. Yeni bölüm bu kez gerilimi bir üst seviyeye taşıyacak. Fragmanda Azize'nin "Lütfen kardeşimi bana geri ver, baba" çığlığı kalpleri dağılıyor. Bu replik Cemo ya da Samet'in tehlikede olduğunu ima ediyor. Görünüşe göre Yavuz'un intikam planı devreye giriyor. Oteli kaybeden Yavuz, Haşmetlerle gizli bir ittifak kurarak kardeşlerden birini kaçırıyor. Baba hitabı ise Devran'a veya geçmişteki babaya gönderme yapıyor olabilir. İkinci fragmandaki "Kardeşim nerede?" sahnesi bir aramayla dolu bölümün habercisi. İstanbul'un karanlık sokaklarında nefes kesen bir kovalamaca, Mardin'e uzanan bir kaçış rotası ve aile meclisi toplantısı bizleri bekliyor. Açılış sahnesi büyük ihtimalle Devran'ın otel kutlama yemeğiyle başlayacak ama bir telefonla her şey altüst olacak. Kaçırılan kişi muhtemelen Balım olacak. Çünkü en savunmasız ve masum olan o. Bu olay sadece aileyi değil, tüm mahalleyi ayağa kaldıracak. Herkes seferber olacak. Cemo, Zeliha, Fidan ve Samet birlikte iz sürmeye çalışacaklar. Balımın yokluğu herkeste derin bir vicdan azabı yaratacak. Azize bu olaydan sonra artık bambaşka birine dönüşecek. Azize 37. bölümde büyük bir dönüşüm yaşayacak. Artık fedakar bir anne değil, Akılcı bir lider olarak sahneye çıkacak. Yavuz'la gizli buluşması ters tepecek ve kardeşinin kaybıyla yüzleşecek. Gözyaşları sadece acıyı değil öfkeyi de yansıtacak. Devran'ı senin zaferin yüzünden diye suçlayabilir. Bu sahne Azdev hayranlarını üzecek.